on yedi milyon yüz bin küsuratlı bir taraftar, e, takipçisi var. E, on altı milyon üç yüz otuz bir bin de Twitter'dan Galatasaray'ın takipçisi var. Fenerbahçe'ye gelecek olur isek Fenerbahçe'nin Instagram'dan on bir milyon yüz bin küsurat bir takipçisi Instagram'dan var. Twitter'dan gelecek olur isek Twitter'da ise Fenerbahçe'nin Instagram e, takipçi sayısına göre daha fazla takipçisi var. Burada da on üç milyon yedi yüz yetmiş dört bin takipçi sayısına ulaşmış. Beşiktaş'a gelecek olur isek Beşiktaş'ın Instagram'da yedi milyon beş yüz bin küsuratlı bir takipçi sayısı var. Twitter'a gelecek olursak altı milyon üç yüz on altı bin bir takipçi sayısına ulaşmış durumda Beşiktaş takımı. Trabzonspor'a gelecek olur isek Trabzonspor'un bir nokta üç milyon Instagram takipçisi, iki milyon yüz otuz iki bin de Twitter takipçisi var. Burada Trabzonspor'da Fenerbahçe gibi Twitter'dan daha çok takipçisi olan takımlar. Ve e, bunları baz aldığımızda Galatasaray, Instagram ve Twitter'ı baz aldığımızda en çok taraftarı olan takım kuşkusuz ki Galatasaray'ın olduğunu ben düşünüyorum. E, dünya devlerine gelecek olursak e, Real Madrid bu alanda zirveyi e, göğüsleyen takım. E, bu, burada ben e, lig lig baz aldım. Hani sıralamadan çok e, liglerin takımlarına göre sıralamayı aldım. O yüzden burada sıralama biraz değişkenlik gösterebilir. E, Real Madrid yüz yetmiş yedi milyonluk bir takipçi sayısına ulaşmış Instagram'da. E, Twitter'da ise elli iki milyon yedi yüz yetmiş altı binlik bir rakama ulaşmış durumda. E, ondan sonra Barcelona geliyor. Barcelona ise yüz kırk iki milyon Instagram takipçisi, elli milyon yüz on birde, yüz on binde Twitter takipçisi var. İtalya'ya gelecek olursak Milan on yedi milyon yedi yüz bin küsuratlık bir Instagram takipçisi, sekiz milyon sekiz yüz sekiz milyon beş yüz seksen bin küsuratlıkta bir Twitter takipçisi oranına ulaşmış durumda. Burada bakacak olursak Juventus dışında Türk takımları İtalyan takımlarını ta-, takipçi olarak, taraftar kitlesi olarak yakalamış durumda. Inter'e gelecek olursak on dört nokta on dört milyon beş yüz bin küsuratlık bir Instagram takipçisi, üç milyon e, küsuratlıkta Twitter takipçisi var. Juventus'a gelecek olursak Juventus gerçekten taraftar oranı olarak e, Milan'la Inter'e bayağı bir fark atmış durumda ve elli dokuz milyon dokuz yüz bin küsuratlık bir Instagram takipçisi. Twitter'da biraz e, az çıkıyor. dokuz milyon dokuz yüz küsur bin küsuratlık bir Twitter takipçisine ulaşmış durumda ama Instagram sayısına göre Juventus'un Twitter sayısı e, biraz daha bayağı bir altında kalmış durumda. İngiltere'ye Premier Lig'e gelecek olur isek orada Manchester United altmış dört milyon dört yüz bin küsuratlık bir Instagram takipçisi, otuz sekiz milyon sekiz yüz on bir binde Twitter